Borçtan korkma. Malsız kalmaktan, mülksüz kalmaktan kork. Mesela Türk iş adamı borçtan hiç korkmaz. Yani demez ki ya yeter ya, fazla borçlandım. Ne kadar verirsen o kadar borç alır. Çünkü hayat ona şunu öğretmiştir. Borcun olsun, malın olsun. Borcun mala, mal dediğin nedir? En önemli arsadır. Dağa taşa yatır. Nasıl olsa enflasyonla, ondan da hızlı olarak arsanın, borsanın bilmem ne fiyatı artacaktır. Borçtan korkma. Malsız kalmaktan, mülksüz kalmaktan kork. Mesela Türk iş adamı borçtan hiç korkmaz. Yani demez ki ya yeter ya, fazla borçlandım. Ne kadar verirsen o kadar borç alır. Çünkü hayat ona şunu öğretmiştir. Borcun olsun, malın olsun. Borcun mala, mal dediğin nedir? En önemli arsadır. Dağa taşa yatır. Nasıl olsa enflasyonla, ondan da hızlı olarak arsanın, borsanın bilmem ne fiyatı artacaktır.